Zamanında ne güzel emotlar yaptırmışım. Helal lan bana. Kafam çalışıyormuş ha. Oldu kanka, hiç düşmeseydin. Ay, paraşütü açsana oğlum, paraşütü açsana ya, inanılmaz. Canına mı susadın kankam? Oğlum millet direkt kopyala yapıştır yapmış ya benim emotları. Deseydi verirdim herhalde. Photoshop dosyasını gönderdik aynen abi. Ana. Acaba gitti şey mi dedi? Yağız'ın emotlarının aynısından yapar mısın? Ben hani yeni fikir üretecek kadar zeki değilim. Yağız'ın emotlarının aynısından lütfen. Aynısından. Hiç hiç uğraşmak istemiyorum. Hiç uğraşamam emottu mimottu, aynısından. Yeni emotların aynısından Yağız'ınkilerin. Lütfen. Birebir kopyala yapıştır lütfen. Buna böyle saçmalık mı olur? Olur abi işte. Emek hırsızlığı. Oğlum bari bir şeyleri değiştirseydiniz yani ufak ufak. Ne bileyim ya, yazık kafana. Hani bak fikri beğenebilirsin. Abi yani tabii ki de fikirler <laughs> yani beğenirsin zaten bir zahmet yani. O kadar düşündüm ben o emotların bir tanesi için yaklaşık bir hafta iki hafta düşündüğümü bilirim. Hani çizimine kadar düşündük yani oturup da. Araştırdık ettik yani o kadar. Hani bak fikri beğenebilirsin. Biraz değiştirirsin, üstünden oynarsın yani. Ananı avradını. Direkt copy paste. Azıcık bir şeylerini değiştir. Vallahi sesimi çıkarmayacağım yani. <sighs> Bir dakika, güzel mi başladık? Bir gibi. Lan ne oldu lan çocuğa? Yok out. Yaptırdıklar direkt birebir aynısını yapmış. Zaten öyle yapmış. Ben konuşup görüştüm ki. Bildiğin emek hırsızlığı yani. Bir daha yapmayacağım dedi de işten geçti yani. Ha şu military lootlamak o kadar böyle sıkıcı ki ya. Bak şimdi bak, bomboş oda bak. Bak şimdi bak, geliyor geliyor. Bomboş oda. Dur dur, tahmin ediyorum. Pompalı çok. Aa, pompalı çokuru bulamadık ya. Bak yine bomboş oda yalnız. Fark ettiysen hiçbir tane bir şey burada benim işime yaramıyor. Kapat abi. Aa, seviye 1 kask ve SKS. Ah oğlum, bomboş da boş çıkacağını düşünmeliydim ya. Aa, bilmiyorum, boş. Abi painkiller. Ya bu oyun gerçekten böyle military lootlamak kadar saçma bir şey yok abi. 2 Christ Best Drive ile abone oluyor. Birincisi abone oldu. Bir de geliyor ikincisi de abone oluyor kardeşim. Hoş geldin. Ya bırak Allah aşkına ya. Headshot atıyorum, peek atmaya devam. Birinin headshot kaç vuruyor lan? Sniper fight'ı istiyor, verelim abi. Allah Allah, benim mermim nereye gidiyor abi?
Hediye geliyor. Oo, hediyeyi mi öğrenmek istiyorsun kardeşim ya? <laughs> Aga be. Lan be. Bastım ki kit oğlum. Geç kaldım. Aa bir dakika. Çelik yelek değiştirmiş orada. Militer. Acaba bulabilir miyim lan çelik yeleği? Airdrop'u pardon. Neyse yukarı çıkan seviye 3 West'e alalım, oradan devam. Nereye bıraktım ki? Home sniper vardı. Gerek yok abi ona ya. Böyle güzel. Ali Can abi sen bir PUBG'ye sardın gibi ya. Ha bir de buraya park vermiş. Helal lan sana.
Ve kardeşim anlat bakalım havalar nasıl? Havalar nasıl? Ölü. Bak onun vesti daha iyi ya. Ananı avradını. Karşındakinin kim olduğunu bilmeyince işte ne yapacağını da bilemiyorsun. Hey cicimen. Benzini varsa bunda devam. Tamam. Chat bu oyun sniper oynayacağım. Sniper'larda kompa gerek yok ya. Sniper'lara sadece susturucu lazım.
Eğer ki airdrop'tan MK çıkarsa MK'yı ben şey olarak oynayacağım. Normal AR yerine kullanacağım. Ve bir tane kompum var. Hani MK çıksa bile airdrop'tan kompumuz var abi. Lazım değil komp. Komp alev gizliyor mu? Hayır, gizlemiyor. Sadece flash hider'la susturucu gizliyor. Lan molotof gidene kadar two tap attım herife. Allah'ım biri daha mı geliyor? Oğlum nesiniz siz ya? Herkes o airdrop almak için uğraşıyor. Benim oğlum o. Benim. Airdrop'ta ismim yazıyor lan. Ben ne yapayım? <laughs> Elle almış pompalıyla UMP'yi. Hadi git al drop hadi. Hadi koş. Koş bakalım hadi. Dutchman koş. Koş airdrop bak. Al bak airdrop gördün mü? Nasıl? Arabamız var mı bizim peki? Buggy var sanırım. Ha tamam. Arkada da bir tane Toros var ya. Ona Toros'a geçelim. İki silah çıkmıyordu muydu? Yo oğlum, bir tane silah çıkıyordu. Ha, ilk zamanlar iki tane silah şey çıkıyordu. Sonradan onu tek silah düşürdüler. Ama çok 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 önceden oluyordu o olay ya.
AM 20 mermi az. Evet şu an mermi almaya gidiyorum. Burada hani bu airdrop'u kimse alamaz ya bak. Dur bakayım, alır. Haritadan bir şey bakacağım. Tamam, alınır. Ama tabii öyle tat diye gitmeyelim o drop'a. Oynarız ya, boş ver. Bak keyfine. <laughs> Ne? Sen ne dedin demin? Sen demin ne denedin ya? Bir göster bakayım sen. Gel buraya gel. Sen demin uçaktayken bana ateş ettin ve öldürmeyi mi denedin ha? İnandın mı olacağına? Bir dakika lan şöyle. Denesen oğlum bir daha. Olur belki lan. Aa, niye gitti acaba?
Bu herif bir daha piklemez ya. Bir santim üstüne sıksam patladı kafası. Oğlum hala deniyor musun? Emin misin kanka? Demin ne olduğunu anlamadın herhalde. <laughs> Direkt Z'ye basıyor ya. Bakacak bakacak bir daha bakar mı? <laughs> Direkt kalkıyor <laughs> yere yatıyor. Hadi oğlum. Çekinme lan. Ya oğlum ne olacak lan? İşte lan. Biz bizeyiz. Gel kız. Biliyor ya. Emin yani. Bak emin vuracağımdan emin. Başta inanmıyordu. Vurduktan sonra bir tane <laughs> nasıl korkuyor. Kıyamam ya. Saldım hadi. Hadi oyna. Yani ölmeyecekti de bir tane vurayım hasar vereyim dedim. <clears throat> Ah be oğlum. Şu morlu çocuk ne yaptı ya? O çok oynadı. Acısa da biz oynayak morlu çocuk.
Lan nasıl ölmedi bu? Aa kardeş geliyor. Tut, yakala. Hop, boom. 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 Heh. Yalnız bir saniye, ben burada kendi oyunumun da içine ettim ya. Benim koşmam lazım baya. Neyse dur, boost fullleyeyim, direkt koşmaya başlayayım. Aynen. Zaten safe sağ yukarıda değil mi? Aynen koşarız ya. Koşarak oynarız her türlü. Bakın buradan yukarı mı geliyor? Benim burada oynarım var mı? Millet buraya bana gelecek ya, dursana. Ama önüme gelmesinler. Kanka bir tane daha atayım da ben. Ana ne avradını, o neymiş ya? Şimdi ortalık kızışmaya başladı. Üstteki yani şuradaki loot alacağım da MG'si vardı. MG'ye geçeceğim. Oğlum MG artı MK o ne ya? Nasıl bir kafa o? Güzel bir kafa, ben de istiyorum. Oğlum çok fena sağlam loot'u var çocuğun. Neyse bence AP daha güzel.
Aga bizim çocuk değil mi bu ya? <laughs> Kıyamam ya. Hala hayatta mısın lan sen? Aa, benim el bombam mı yok? Ha. Kapıyı kapatıp pik atmamaya karar verdi sanırım. Oğlum çocuğun içinden şey çıktı lan, gamer çıktı. Benim bu oyunu bir dakika bir tık daha şey oynamam lazım ciddi. Bundan sonra sıkıntı. Şunu bir açısını kapatalım, sağını solunu. Oyunu kaybeden biz olacağız burada. Tamam, herkesin yeri biliyorum, güzel. Oh be oğlum, nasıl headshot değil o. Neyse, Allah'tan medim var. Oradan bana push atmazsa ben bunu holdlarım. Bunu vururuz, sonra da diğer tarafa oynarız. 30 saniye daha sabredeceğiz yani bir nevi. Ayaya çarptı orada mermi var ya, çarpmasa yok attı. Oğlum sıksana lan çocuğa, bir canı kaldı. Alo. Hele şükür öldü de benim mermim bitti. Kardo.
Silah 12 mermi de öldürmüyor abi. Oğlum oyunun sonunda 200 tane mermi harcadım lan. Umarım kör olmuştur. Lan! <laughs> Oğlum son mermi de lan. Bu ama silah da silah şimdi ya. Silah da silah şimdi ya. GG bros. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim abi. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar.